Ankara'da geçirdiği ani kalp krizinin ardından vefat eden 23. ve 26. dönem AK Parti Elazığ Milletvekili Tahir Öztürk'ü Elazığlı hemşehrileri övgüyle anlattı.
Allah rahmet eylesin. İyi bir insandı. Güzel hizmetleri oldu. Allah rahmet eylesin. Güzel bir insandı.
Çok hoş bir adamdı, dindar bir adamdı. Ailece çok iyi tanıyoruz. Allah rahmet etsin. Eyvallah. Yani fazla yaşlı da değildi. Bizlerden bir iki yaş büyüktü.
Elazığ'ın sevilen bir
Çok sevilen, çok. En az 200-300 kişi ekmek yiyor onlarda. Şarkaz'da benzinlikleri var. Ne bileyim tırları var. İşte evet, Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin. Allah yeri cennet etsin. İyi adamdı. AK Parti milletvekiliydi.
Evet, iki dönem Elazığ
İki dönem yaptı. Çok iyiydi yani. Allah yeri cennet etsin.
İyi bir arkadaşım da iyi bir dostum da Allah rahmet etsin. Başka yapacak bir şey yok. Yattığı yerde Allah utandırmasın.
Evet, tanıyorum. Allah rahmet etsin. Hepimizin yoludur. Dünya kimseye kalmaz.
Allah rahmet eylesin. Ne bak.
Daha sizden yeni duyayım. Hiç haberimiz yoktu yani. Tahir Allah rahmet eylesin. İyi adamdı. Temiz, temiz adamdı.
Allah kanı kanı rahmet eylesin. Elazığ'a çok güzel katkıları oldu. Çok güzel milletvekili desteğini gördük yani biz onun. Hani benim de çok sevdiğim bir insandı. Allah mekanını cennet eylesin.
Allah rahmet eylesin. İyi bir adamdı. Diyecek bir şey bulamıyorum yani, şok oldum vallahi. Sevdiğim bir insandı. Yani bu Elazığ'a bayağı hizmeti oldu. Sağ olsun, iyi bir iş adamıydı.
Ta 70'lerden beri tanıyorum. Eski bir değerli insanımızdır.
Valla bazıları seviyordu yani, niye eğer sevilmeseydi iki sefer milletvekili olmazdı. Tahir Öztürk'ü ben tanıyorum, yaşlı böyle kırtaşlı, benden yaşlıydı. Allah rahmet etsin, taksiratını affetsin, kim olursa olsun öldü o kalır, Allah kalır. İnşallah Allah affeder ama eğer iyisi varsa kötülüğü var onu Allah bilir değil mi? Biz bilmiyoruz, Allah rahmet etsin.
Elazığ'a çok hizmetleri oldu. İnsanlara iş kapısı açtı diyen Elazığlılar, merhum Tahir Öztürk'e Allah'tan rahmet dileyerek cenaze namazına katılacaklarını söylediler.
Allah rahmet eylesin. Bir dönem Anavatan Partisi'nde başkanlık yaptı. Ondan sonra iki dönem milletvekilliğini yaptı. Çok kişiye ekmek kazandırdı ve çok kişiye de yemek yedirdi. Allah mekanı cennet etsin. Hoş bir adamdı bence yani, tabii ki herkesin kendisine göre bir görüşü var. Hakikaten çok kişilere ekmek yedirdi, çok kişi yanında çalıştı. Epey tesisler de vardı, tüp dolum tesisleri bilmem. Çok kişi yanında çalıştı. Allah rahmet eylesin kızım.
Allah rahmet etsin. Allah yattığı yerde utandırmasın. Allah sonumuzu hayır getirsin. Bize de çektirmesin.
Aynı öyle kolaylık bir ölümü de bize de versin.
Allah rahmet etsin. Allah yatıyor da utandırmasın.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. İyi, iyi adamdı.
Haberimiz oldu. Allah rahmet etsin. Yeri cennet mekan olsun.
Allah rahmet eylesin diyor. Ne diyor ki? Dünyayı değişti.
Allah rahmet etsin. Bize mesaj geldi. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet etsin. İyi bir insandı. Cenab-ı Allah gani gani rahmet etsin. Cenazede bulunacağız inşallah.
Allah mekanı cennet etsin. Allah ailelerine başsağlığı diliyorum. Sabırlar versin kalanlara, yani ailelerine sabırlar diliyorum.